Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Muharrem ayının ilk günlerini yaşadığımız bu mübarek gün ve gecelerde ilk 10 günü boyunca okuyacağınız 3 defa bir dua var. Bu duayı okuduğunuz vakit ilk 10 günlerinde bir sene boyunca şeytandan korunacaksınız. Abdülhamid Kuds rahimehullah'ın beyanı vecihiyle Ahmet Zeyni Dehlan rahimehullah şöyle demiştir. Her kim bu duayı Muharrem ayının ilk 10 günlerinde 3 defa okursa sene boyunca şeytandan korunmuş olur. Bu dua Muhammed İbni Vasi rahimehullah'ın duasıdır ki Muhammed İbni Vasi rahimehullah tabiinin büyüklerindendir. Kardeşlerim, dua şu şekildedir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke kadimun ve hâzel âmu cedîdun kad akbele ve senetun cedîdetun kad akbelet. Nes'eluke min hayriha ve ne'udhu bike min şerriha ve nestekfîhâ fevâteha ve şuğleteha. Ferzuknel ismete mineşşeytanirracim. Allahümme inneke sallatte aleyna aduvven basira bi'uyubina ve muttali'an ala avratina min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina yerana huve ve kabiluhu min haythu la nerahum. Allahümme ayishu minna kema ayestehu min rahmetik ve qannithu minna kema qannattehu min afvik ve ba'id beynena ve beynehu kema hulte beynehu ve beyne mağfiratik. İnneke kadirun ala zalik ve entel fe'alu lima turid. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kardeşlerim, bu duayı ilk 10 gün boyunca 3 defa okuyacaksınız. Arapçasını okumayı bilenler Arapça okuyabilirler. Türkçesini bilenler Türkçe okusunlar. Arapça bilmeyen kardeşlerimiz videonun açıklama bölümüne Arapça, Türkçe ve manasını ben yazılı bir şekilde katıyorum. Oradan dileyenler okuyabilirler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım, şüphesiz ki sen ezelisin. Bu sene ise yönelmiş olan yeni bir yıldır. Biz senden bu yılın bütün hayırlarını istiyoruz ve bütün şerlerinden sana sığınıyoruz. Ve senden bu sene bizi meşgul edecek ve ibadetlerimizi kaçırtacak işlere karşı bize kafi gelmeni niyaz ediyoruz. O halde sen bize kovulmuş şeytandan korunma nasip eyle. Ey Allah'ım, gerçekten sen bize büyük bir düşman musallat ettin ki önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan ayıplarımızı görmektedir ve avretlerimizi bilmektedir. O ve zürriyeti bizim kendilerini görmediğimiz taraftan bizi görmektedir.
Ey Allah'ım, onu rahmetinden ümitsiz bıraktığın gibi bizden de ümitsiz bırak. Onu affından ümit kestirdiğin gibi bizden de ümit kestir. Onunla mağfiretinin arasına uzaklık soktuğun gibi onunla bizim aramızı da uzak et. Zira hiç şüphesiz ki sen buna gücü yetensin. Sen dilediğini mübalağa ile kimse sana mani olmayacak şekilde yapansın. Allahu Teala Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, ehli beytine ve ashabına salatu selam eylesin diye bu duayı gerçekleştireceksiniz kardeşlerim. Muharrem'in ilk 10 gününde bu duayı sabah veya akşam, dilerseniz iki vakitte de 3 defa okuyabilirsiniz. Allah'ın izniyle sene boyunca şeytandan, vesvesesinden, her türlü kötülüğünden korunacaksınız. Rabbime emanet olun.